Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. İlk kutumuz Kaos hediyesi. Süper Ender oldu. Kutu açılımımız devam ediyor. Kutuyu nasıl unuttum? DJ kutusu. Profesör karakterleri falan çıkıyor. 5 yazdı. En kötüsü. Ablam karakter çıkarmış, şu an sevinçten ölüyor. Bir de en sevdiğim, çıkarmak istediğim karakterlerden. Ben de bu çok kötü oldu bu kutu açılışı ya. Ay, kutular gitti. Oh! Kutuların hepsi gitti. Kankam ya. Ne yapacağız şimdi? Kutular gitti ya. Kutular da gitti. Bir şey olmaz. Kutu açtığımız böyleydi. Ablamın çıkarttığı karakteri ben buradan göstereyim. Bu. Seda'nın çıkarttığı karakter bu. Şimdi Seda bize gösterecek yeni çıkarttığı karakteri. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Seda bir şeyler açıyor galiba.
İki tane karakter çıktı.
Şimdi Seda karakterini gösterecek. Bekliyoruz. Acaba ne zaman gösterecek karakterini? Çıkmış. İşte bu ya. Dur ben size göstereyim.
Tamam, göstereyim.
Tamam göster.
Ver yakın. Karakteri ver. At işte bana karakteri.
Atmama gerek yok. Sen al.
Bir dakika.
Ablam alıyor.
Yükselteceğim.
Yükseltmiyor. Yükseltiyor. Bu güzel bir karakter. Ben seviyorum.
Bir tane daha çıkardım.
Ama ben diyor. Karakter çıkarmadı o kostüm.
Ay, kostüm çıkardım. Şöyle.
Bu da kostüm.
Bir de karın kostüm.
Ben diyor ama bana karakter çıkmadı. Hep 5 yazdı. Bir de diğer kutularım gitti. Açamadım birkaç tanesini.
Ben de diğer kutularım ama gitmedi de. Hepsinde ya 4 ya 2. Öyle yazdı. Önemsiz yani bir şey çıkmıyor.
Sen neyden çıkardın karakteri?
Şey.
Kaos mu? He, Kaos'tan çıkarmış. Arkadaşlar böyle kutu açılımları istiyorsanız yarın da yapabilirim. Görüşürüz.
Bu çıktı bana. Bir de bu arada benim tıklama şeyim gözüküyor.
Sen... O tıklama şeyin gözüküyor. Arkadaşlar şimdi ablamın bir şeye konuşuyorduk. Bye bye. Abone olup like atın.